Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi mor, yavru ağzı ve sütlü kahverengi ipimi kullanacağım arkadaşlar. Kahverengi 142 numara, yavru ağzı 45, mor da 508 numara. İplerin markası Altın Başak. Ayrıca bu modelimde arkadaşlar bu kırmızı poşet olan serum halkasını kullanacağım. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. 22 numarada tığ kullanıyorum. Hemen ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Hemen iki zincir çekip tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Tekrar iki zincir çekip bir defa doladım ve 2 2 şeklinde trabzan oluşturdum. 1 2 3 4 5 zincir. Trabzanın arkasından sık iğne ile tutturdum. Bir tane de sık iğne oluşturdum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. 2 zincir, bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. Ve 1 2 3 4 5 zincir. Trabzanın arkasından sık iğne ile tutturdum. Bir tane de sık iğne oluşturdum. Tekrar iki zincir, hemen tığ battı yuvasına sık iğne ile birleştirdim. Bu şekilde iki çiçek arası aralık bırakıyorum. Şimdi hemen çiçek gövdesini oluşturalım. 3 defa milimin ucuna ipimi doladım. 1 2 3. tığ battı yuvasına önce bir, sonra ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak gevşek bir şekilde arkadaşlar trabzan oluşturdum. Trabzanın üzerine de sık iğne ile bu şekilde geçiyorum. Bir defa doladım. 2 2 şeklinde trabzan oluşturdum. Tekrar bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde iki defa doluyorum. İkişer ikişer. Tekrar iki defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzanlar oluşturuyorum. En sonda 3 defa doluyorum. Ve bu şekilde trabzanlar oluşturduk. 1 2 3 4 5 zincir. En sonki trabzanın arkasından sık iğne ile tutturdum ve sık iğne oluşturuyorum. 2 3 4 ve 5. Tekrar trabzana sık iğne ile sabitledim. 1 2 3 4 zincir, 2 defa doladım ve trabzan oluşturdum.
5 zincir çekiyorum. Pardon arkadaşlar, biz burada hata yaptık. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çekiyorum. Zincirimi birleştirdim ve bir defa doladım. 2, 2 şeklinde trabzan oluşturdum. Önce bir, sonra 2, sonra 2 şeklinde 2 defa doladım. Tekrar 2 defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer ilmeklerimi bıraktım. 3 defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve trabzanın arkasından sık iğneyle tutturdum ve sık iğne oluşturuyorum. 2, 3, 4 ve 5. Tekrar birleştirdim. Bir tane de sık iğne yapıyorum. Yine aynı tığ battı yuvasına birleştirdim. Ve 1, 2 zincir bir defa doladım. Yanındaki tığ battı yuvasını trabzan oluşturdum. 5 zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Tekrar 2 zincir, hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Bu şekilde iki çiçek arası çimen oluşturuyoruz. 5 zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Tekrar 2 zincir ve birleştirdim. Evet arkadaşlar, yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve buradaki yuvaya sık iğne ile sabitledim. Ve 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Ve hemen bir tane serum halkasını alıp sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Ve birleştirdim. Ve birleştirdim. 2, 5 zincir ve birleştirdim.
Burada arkadaşlar bu serum halkası bitene kadar kirpik oluşturuyorum. Saymıyorum. 3, 4, 5 zincir. 5 zincir ve birleştirdim. Evet arkadaşlar, bu kadar. Hemen buradaki bir zincirin arkasından bir tane sık iğne oluşturdum. Şöyle göstereyim. Yine aynı şekilde sıkıca 2, 3 tane zincir çekiyorum. Hemen diğer serum halkasını alıyorum. Aa, alamadım <laughs> arkadaşlar, bir saniye. Hemen sık iğneyle birleştirdim. Yine aynı şekilde 5 zincir kirpik oluşturuyoruz. 5 zincir ve birleştirdim. 3, 4, 5 zincir ve birleştirdim. Biraz hızlı yapıyorum. Hepsi aynı olduğu için arkadaşlar. 5 zincir ve birleştirdim. 4, 5 ve birleştirdim. Yine hemen buradaki zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. Yine sıkıca 1, 2, 3 zincir. Yine serum halkasına alıyorum.
Sık iğneyle ipimi tutturuyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5. Ve birleştirdim. 5 zincir birleştirdim. 5, serum halkasını bu şekilde kirpikle dolduruyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ve birleştirdim. Hemen zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. Ve 1, 2, 3 zincir. Yine buradaki zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. Şöyle de düzenleyeyim arkadaşlar. Ve bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Modelimizi oluşturduk. İplerimi temizleyip en son halini sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Gayet de güzel bir model oldu arkadaşlar. Modelim yine parladı, tam anlamıyla görünmüyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size yazma kenarında nasıl duruyor diye. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Modelim ütüsüz arkadaşlar. Böyle ütülendiği takdirde kalıp gibi duracak. Asla da bozulma olmayacaktır. Ütü isteyen bir model çünkü. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerinin fotoğraflarını Oya Hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.